Evet çocuklar, geometride temel kavramlar konusunda doğru konusunu işleyeceğiz. Nedir doğru? Her iki tarafı da sonsuza uzanan noktalar topluluğuna doğru denir. Doğru iki yönden de sonsuza kadar uzar. Yani iki tarafa da uzatabiliriz. Doğruları isimlendirirken doğrunun hemen yanına bir küçük harf koyarız. Noktada neydi? Büyük harfti. Doğruda ise küçük harf kullanıyoruz. Mesela aşağıdaki doğrumuzun A doğrusu olduğunu görüyoruz. Bu nokta olmadığı için küçük harfle isimlendiriyoruz. Bakın her iki ucuna da birer ok koyuyoruz. Yani bu demek oluyor ki her iki ucundan da uzatabiliyorum. Mesela yollar. Yollar her iki ucundan da uzayabiliyorlar. Mesela iki ucundan açılmış kalemler, ufuk çizgisi. Bunlar doğruya örnektir. Bir de doğru çeşitleri var tabii ki. Birlikte bir de doğru çeşitlerine bakalım. Çocuklar, doğrular yatay doğrular, dikey doğrular ve eğik doğrular olmak üzere üç başlık altında incelenebilir. Tekrar söylüyorum, yatay doğrular, dikey doğrular ve eğik doğrular olmak üzere üç başlık halinde inceliyoruz. Bir de doğruların durumları var. İki doğrunun durumu paralel, kesişen ve dik doğrular olabilir. Paralel doğrulara bakalım. İki doğru hiçbir noktada kesişmiyorsa bu doğrulara paralel doğru diyoruz. Bakın benim burada yatay olarak çizdiğim iki doğru var. Dikey de yapabilirdim ben bunu. Hiçbir şekilde bunlar birbiriyle ne yapmıyor? Kesişmiyor. Biz bunlara paralel doğrular diyoruz. Kesişen doğrularda ise bakın iki tane doğru çizgisi çizmişim ve iki doğru çizgisi tam şu noktada kesişiyorlar. İşte bu yüzden biz bunlara kesişen doğrular diyoruz. Bir de dik kesişen doğrular ya da dik doğrularımız var. Dik doğrularda ise kesişen doğrular birbirini dik kesiyorsa böyle doğrulara dik kesişen doğrular ismi veriliyor. Bakın dik bir şekilde gelmiş doğrularımız ve tam bu noktada kesişmişler. Demek ki doğruların birbirine göre durumlarına baktığımızda paralel doğrular, kesişen doğrular ve dik kesişen doğrular olmak üzere isimlendirildiklerini görüyoruz. Doğru parçası. Bu da başka bir geometride temel kavram. Her iki tarafı da kapalı olan noktalar topluluğuna doğru parçası denir. Yani doğru parçası iki taraftan da sınırlıdır. İki tarafını da kesinlikle uzatamayız. Doğru parçasını isimlendirirken doğru parçasının hemen yanına bir küçük harf koyarız. Örnekte olduğu gibi C doğru parçası. Yine gördüğünüz gibi noktadan farklı nokta büyük harfle adlandırılıyor, doğru ve doğru parçası küçük harfle adlandırılıyor. Gördüğünüz gibi iki tarafından da doğru parçasını uzatamıyorum, sınırlı. Ucu hiç açılmamış kalemler. Cetvelimiz, bir cetveli ben her iki ucundan da tutup uzatamam ki sınırları belli, uzunluğu belli. Bu nedenle bir doğru parçasıdır. Perde, evlerimizdeki kornişler, perdeler, sınırları, uzunlukları bellidir. Bunun için bir doğru parçasıdır. Gelelim ışına. Bir tarafı kapalı, bir tarafı sonsuza uzanan noktalar topluluğuna ışın denir. Işın sadece bir yönden uzayabilir. Bakın burası sınır, burası sınırlı. Buradan kesinlikle uzamıyor. Ama ok koyduğum taraftan uzayabiliyor. Işını isimlendirirken de yine küçük harf sembolüyle isimlendiriyoruz. B ışını. Saçlarımız. Evet, saçlar bir taraftan uzuyor değil mi çocuklar? Tırnaklarımız. Evdeki şerit metreler. Evet, lazerler ve ışın kılıçları. Hadi birazcık da bunlarla ilgili örnekler yapalım bakalım. Annemizin kullandığı örgü şişi. Annemizin kullandığı örgü şişi ışına örnektir. Terzilerin kullandığı toplu iğne, o da ışına örnektir. Yol kenarındaki elektrik telleri, onlar her iki taraftan da uzayabildiği için doğrudur. Matematik dersinde kullandığımız cetvel, Sınırları ve uzunluğu belli olduğu için bir doğru parçasıdır. Yemek yaparken kullandığımız çubuk makarna. O da her iki taraftan uzatılamayacağı için bir doğru parçasıdır. Mahallemizden geçen yol doğru, çünkü iki taraftan da uzayabiliyor. Babalarımızın şerit metresi ışın, çünkü bir taraftan uzatabiliyor. İki ucu da açılmamış kalemim. İki ucu da açılmamış dediği için, sınırları belli olduğu için doğru parçası. Her iki ucundan çektiğim lastik. Bakın her iki ucundan çektiğim lastik dediği için doğru. Kardeşimin uzayan saçı. Tabii ki ışın, çünkü bir taraftan uzuyor. Evet, soruyu bir okuyalım bakalım. Ömer sınıfa bir doğru parçası örneği getirmek istiyor. Sınıfa ne götürmesi gerekir diye sormuşlar. A'da diyor ki bir ucu açık kalem. Bir ucu açık dediği için bu neye örnek verilebilir? Tabii ki ışına. Ucu açılmamış kalem dediği zaman bu bir doğru parçasıdır. İki ucundan açılmış kalem dediğinde her iki uçta açılmış olduğu için bu bir doğrudur. Bu durumda bize doğru parçasını sorduğu için tabii ki ucu hiç açılmamış kalemi götürmesi gerekiyor Ömer'in, yani doğru cevap B. Havva defterine bir ışın modeli çizmek istiyor. Hangisini çizerse doğru olur. A seçeneğinde yol diyor. Sevgili çocuklar, yollar her iki tarafından da uzatılabilir. Ben yola birazcık daha ekleyip deyip şuraya birazcık daha yol ekleyebilirim. Ya da bu tarafa da birazcık daha yol ekleyebilirim. Değil mi? Yol bir doğrudur. Bunu öğrendik. Anten. Belki görmüşsünüzdür. Bu şekilde antenler olur. Antende sadece bakın burada belli bir sınır var. Anten sadece belli bir noktadan uzadığı için bir ışın modelidir. Cetvelimiz ise sınırları belli olduğu için bir doğru parçasıdır. Işın modeli dediği için doğru cevap. Burada ne olacak? B seçeneği olacak. Hangisi bir ışın modelidir? Tırnak.
Yol, odun. Evet, tabii ki ışın tırnak burada. İkinci soruya bakalım. Hangisi bir doğru modelidir? Anten ışın için örnek, şerit metre ışın için örnek, ip parçası dedikleri için doğru modeline burada ne diyeceğiz tabii ki biz? İp parçası diyeceğiz. Hangisi bir doğru parçasıdır? Doğru parçasıdır. Ağaç ışını örnek verilebilir. Çubuk makarna doğru parçasıdır. Ufuk çizgisi doğrudur. Bize doğru parçası dediği için tabii ki burada biz çubuk makarnayı örnek vereceğiz. Kalemimin, kaleminin her iki ucunu da açan Yunus hangi modeli oluşturmuş olur? Her iki ucunu da açarsa bu çocuk ne yapmış olacak? Tabii ki bir doğru yaratmış olacak. Işında bir uç açık, doğru parçasında hiçbir uç açık değil. Aşağıdakilerden hangisi nokta modeli olamaz diye soruyor sevgili çocuklar bize. A. Kalemin defterde bıraktığı iz. Zaten bu bir nokta modeli biliyorsunuz. Pencerenin kolu, su damlası. Su damlalarına da baktığımızda onlar da kar taneleri gibi nokta biçimindedir. O zaman bu durumda pencerenin kolu nokta modeli olarak verilemez. Nokta günlük yaşamımızda çeşitli alanlarda kullanılmaktadır. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi noktanın kullanıldığı alanlardan biri değildir diye sormuş bize. A'ya bakıyoruz. Geometri, çeşitli geometrik cisimlerinin köşelerinin belirtilmesi. Evet, geometrik cisimlerin köşelerini belirtirken biz neyi kullanıyoruz? Noktayı kullanıyoruz değil mi sevgili çocuklar? Bunu daha önce sizlere söylemiştik zaten. Köşeler belirtilirken nokta kullanılıyordu. Yazı yazarken evet, cümle sonlarında da nokta kullanıyorum. C seçeneği dikdörtgenin kenarlarının gösteriminde nokta kullanılır diyor. Bir dikdörtgen çizelim bakalım. Dikdörtgenin kenarlarının değil, köşelerinin gösteriminde biz nokta kullanıyorduk hatırlıyorsanız. Hem şekiller hem cisimlerde köşeler gösterilirken nokta kullanılıyordu. Ama kenarlarda nokta kullanmıyorduk. Değildir dediği için burada doğru cevabımız C olacak.
Aşağıdakilerden hangisi doğru parçası modelidir? Bana sorduğu ne? Doğru değil bakın. Bana sorduğu doğru parçası. Yani her iki ucundan da sınırlı olan, uzamayan çizgiyi soruyor. Bakın bu bir ışın. Çünkü bir taraftan uzuyor, bir ok var. Bu bir doğru. Her iki taraftan uzadığını görebiliyorum. Bu ise hiçbir tarafında ok olmadığı için bir cetvel olarak düşünelim bunu, değil mi? Bu bir doğru parçasıdır. Resimdeki fotoğraf çerçevesinde kaç tane yatay doğru parçası vardır? Bana yatay sormuş. Yatay dediğine göre bu birinci, bu da ikinci oluyor. Demek ki kaç tane var çocuklar? İki tane var. Dikey deseydi, dikey de iki tane gördüğünüz gibi.